O, kusura bakma karınca kardeş. Oh, çalışıyorsun sen de bizim gibi ha. Ekmek bekler tabii yuvadaki yavrular. Ya biz de sizin mekana geldik. Rahatsızlık verdik. Ama vallahi şu angarya biter bitmez karavanaya koşup yumulacağız. Meraklanmayın. Oo, sen yeni mi geliyorsun atom karınca? Ben de dün bu yeni birliğe katıldım. Adı elli altıncı Piyade Alayı. Ama benim bütün firarları sayacak olursak tabii benim sekizinci Piyade Alayı oluyor. <laughs> Vallahi bu sefer güzel yere denk düştüm sanki ha. Aslına bakarsan çok eğlenceli. Ya bunlar kapıda karşıladılar beni sağ olsunlar. Ya inanmayacaksın ama albayla öğlen yemeği yedik be subay gazinosunda. <laughs> Aa, hadi sen oyalanma benimle, anam babam bekler. Ah be ana. Ben de seni çok özledim be. Hiç tutamadık sana verdiğim sözleri. Ama çok üstüme geldiler be anam. Ben de kendimi tutamam bilirsin. Şu askerlik bir bitsin, ellerinden, gül yanaklarından koşa koşa gelip öpeceğim. Ama ne zaman bilinmez. Şafak ömür boyu ana.
Alo, araziye yayılmaya gelmedik buraya. Herkes senin yüzünden çalışıyor. Kalk sen de çalış.
Benimle ne ilgisi var babacan? Ben geldim diye mi çıktı bu otlar be?
Cevap veriyorum. Hayır.
Eyvallah. Buradaki en akıllı adam sensin herhalde ha.
Ayıptır söylemesi ama öyleyimdir. Karatop! Bak manitan geldi lan.
Oş! Ulan yine geldi bu uğursuz it. Oş! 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 Git! Ulan uğursuz it!
Uy! Hoş ne be? Köpek anlamadı bakıyor aval aval.
Yok Laz abi. Karatop'u gördü ya, sevdalı sevdalı bakıyor.
Ulan Tosun, bana bir daha kara top dersen.
Ne yaparsın? Toplumun içinde beni rencide mi edersin?
Git ya.
Vay be hocam be. Ulan bir saatliğine komutan olacağım diye yaktın ulan askerliğini.
Arıza işte la.
Neyini yaktım be? Daha ilk günümdü zaten.
Beş kez yakmış oğlum zaten askerliği. yetmiş beşe iki tertip olur kendisi.
Vay be.
yetmiş beşe iki tertip ha?
Oha! Ulan neredeyse on sene olmuş be hocam.
Saymadım be.
O kadar olmuş mu ya?
Derdin neydi be uşağım?
Uzun hikaye anlatırız.
Ulan hoş be, hoş be ya! Ayıp la ayıp. İnsan yavuklusuna böyle mi yaparlar? Yeter be!
Hadi, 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 hadi. Bırakın gevezelik etmeyi de toparlanın. İnelim bölüğe artık hadi.
Bitmez oğlum bizim askerliğimiz. Bitmez.
Hele şu yeni gelen üst teğmenle hiç bitmez abicim.
Malzeme bırakmayın. Bir de çöp toplamak için çıkmayalım buraya. Şu kireç kovalarını da alın. Çabuk.
Eh be çocuklar, nereye çıkmışsınız böyle?
Hiç sorma Nedim abi. Nelerle uğraşıyoruz ya.
Selam çocuklar.
Hey! Merhaba. Foto foto gelmiş millet. Hey!
Komutanım bir fotoğraf çektirelim mi?
Komutanım Bir daha ne zaman çıkacağız buraya ya? Çektirelim vallahi ya.
Çektirelim be komutanım. Vallahi iyi olur.
Ee, biz buraya niye geldik sanıyorsunuz aslan parçaları?
Hadi bakalım. Ne çektirecekseniz çektirin. Çabuk olun ama hadi. Hadi.
Koşun. Koşun.
Çocuklar kıpırdamayın. Düzgün durun.
Duruyoruz da.
Nasıl Nedim abi? Böyle iyi mi?
İyi iyi.
Yazı gözüküyor değil mi?
O kadar emek verdik.
Hepsini alamam koca yazının.
<laughs> Alırsın alırsın.
Şşt, beni bozma lan.
Ya neyse işte yap bir şeyler. Şöyle kıyısından köşesinden alıver işte be.
Ya bırakın şu konuşmayı da poz verin. Hadi.
Emredersiniz komutanım.
Kıpırdamayın, çekiyorum.
Bendesiniz çocuklar, buraya bakın.
Mutlaka bir sorun çıkmıştır. Unutmuş olamaz.
Her şey Arap saçı. Bunların yüzünden akşam yemeğini de unuttuk. İnşallah Çiğdem de unutmuştur.
Hani akşam bana yemeğe gelecektin? Saatlerce bekledim. Hata mı etmişim?
Bölüğün halini görünce yemek falan aklımdan çıktı gitti. <laughs> Zaten iştahta bırakmadılar. Filmciler, firariler. Subayla eri birbirinden ayırt edemeyen astsubaylar.
Öyle deme. Albay da ayırt edemedi.
Ya kusura bakma ama sen olsan nereye düştüm demez miydin ya?
Önemli değil. Her zamanki gibi görev adamı Levent Üsteğmen. Ee, Fırtına Üsteğmen mi diyorlar? Fırtına Levent mi? <laughs> Namı senden önce geldi.
Ya aşk olsun. Bir randevuyu unuttum diye bütün şecerimi döküyorsun. Yani sadece ilk gün şaşkınlığı diyelim.
Hayır, şecerini falan dökmüyorum. Tamamen iyileştiğini öğrenmiş oldum böylece, onu demeye çalışıyorum. Neden taburcu olurken vedalaşmadan gittin?
İnsan kendine aylarca bakan hekime... Tamam. Konuyu açmadan kapatıyorum. Ama en azından hekimine kalbinde mermiyle yaşamak nasıl onu söyle.
Kalbimde değil. Kıyısında. Onu da mermi değil, can yoldaşı kabul ettim zaten.
Çok tehlikeliydi. Çıkarmayı denemeyi bile göze alamazdım.
Onu senden bir hatıra olarak kabul ediyorum Çiğdem. Sana minnettarım. Sadece hayatımı değil, görevimi de borçluyum. Fazla mı oldu bu laf acaba?
Bana ne hayatını borçlusun ne de görevine. İstediğim sadece giderken hoşça kal demen ve gittiğin yerden bir haber yollamandı. Onu da yerine getirmedin. Fazla mı oldu bu laf acaba? E, Allah bilir dünden beri bir şey yememişsindir.
Doğru, yemedim vallahi. Hiç farkında değilim.
Açlıktan ölmen için iyileştirmedim seni. Sağlığına dikkat et. Sonra benim başımı. Ya Levent! Nasıl öyle hiç haber vermeden çekip gider? Sonra da hiç arayıp sormazsın ha. Görevine devam edebilesin diye. Dosyana bütün mermiler çıkarıldı diye rapor ettim ben. İçin tertemiz biliniyor. Sana bir şey olsa benim başım yanacak.
Raporda öyle yazıyorsa doğrudur. Kalbimin kenarında bir mermi değil. Senden bir hatıra var o kadar. Hem merak etme, dokuz canlıyım ben, kolay kolay ölmem. Bu ne ya?
Postanızın alarmı.
Postamın alarmı da mı var?
Arabasının var.
Ne yapıyorsunuz Suzan Hanım? Yapmayın lütfen.
Hani bana Suzan diyecekti? Bu hanım dediğin için.
Azar işiteceğim senin yüzünden. Yapma lütfen.
Hafta sonu beni arabanla gezmeye götürürsen bir daha yapmam.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Delirdin mi? Zaten anam ağlamış, bir de albayın kızıyla çılgın atıp askerliği mi yakacağız?
Yanarsa yansın. Bana ne?
Kapatın şu alarmı! Oyun mu oynadığını zannediyorsun sen? He? Ferit, ne oluyor burada?
Özür dilerim komutanım, arabanın alarmı bozulmuş herhalde.
Ben çaldırıyordum. Hoşuma gidiyor.
Burası kışla küçük hanım, farkındaysanız.
Aa, ne ilginç. Siz de bu kışlanın askerisiniz sanırım.
Üst teğmen.
Oo, bayağı önemlisiniz yani.
Evet öyleyim. Ve sizi buradan uzaklaştırmak üzereyim.
Aa, sebep?
Sebep mi? Şımarıklığınız yeterli sebep bence. Belli ki aileniz size nasıl konuşulması gerektiğini bile öğretmemiş.
Siz de omzunuza bir sürü rütbe takmışsınız ama hala bir bayanla nasıl konuşulması gerektiğini öğrenememişsiniz.
Ferit! Bu tavşan kızı bir daha buralarda görmek istemiyorum. Kime diyorum Ferit? Arkadaşını gönder ve bir daha da gelmemesini söyle.
Ee, kendisi arkadaşım değil komutanım.
Ne? Demek arkadaş değiliz ha?
Yeter! Ne şımarık şeysin sen ya? Belli ki anan baban sana hiç terbiye vermemiş.
Bilmem. İsterseniz gidip birlikte soralım babama. Hemen alay binasında oturuyor.
Komutanım, eğer izniniz olursa tanıştırmak isterim. Suzan Hanım albayımızın kızıdır.
Tanıştığımıza memnun oldum. Üsteğmenim.
Ah be, albayın kızı olmasaydın görürdün o zaman gez göz arpacığı.
İşte ayaklarım ya.